İzmir İzenerji, seksen beş sayaç okuma ve işçi alımı yapacak. İzmir İzenerji, yayınladığı iş ilanı ile seksen beş işçi alımı yapacağını duyurdu. Sayaç okuma personeli gibi unvanlar içeriyor. Başvurular, sadece on dokuz ila yirmi bir Mart iki bin yirmi tarihleri arasında üç gün yapılabilir. Alım yapılacak pozisyonlar. İzmir İzenerji, şoför kadrosuna on, sayaç açma ve kesme personeli kadrosuna yirmi, temizlik personeli kadrosuna yirmi, vasıfsız işçi kadrosuna yirmi ve diğer kadrolara toplam on beş personel alımı gerçekleştirilecektir. Başvuru şartları ve tarihleri. Başvuru yapacak adayların, ilanda belirtilen özellikleri taşıması gerekiyor. Her bir kadro için ayrı başvuru şartları ilan edilmiştir. Ancak ortak şartlara baktığımız zaman erkek adayların askerlik ile ilişiğinin olmaması, adli sicil kaydının temiz olması, herhangi bir sağlık sorunun bulunmaması ve kadro ile ilişkili bölümden mezun olması şartları bulunmaktadır. Bu şartların yerine getirilmesi durumunda başvuru yapılabilecektir. Başvurular on dokuz ile yirmi bir Mart tarihleri arasında yapılacaktır. Başvurular, salgın hastalık nedeniyle sadece online bir şekilde gerçekleştirilecektir. Kurumun internet sayfası adresinden gerçekleştirilebilecektir. Başvuru yapan tüm adaylara geri dönüş yapılmayacaktır. Sadece uygun görülen adaylar görüşmeye davet edilecektir. Gerekli şartları sağlayan adaylar, görüşmenin de olumlu geçmesi durumunda istihdam edilecektir. Bu nedenle, kurumun internet sayfasının takip edilmesi gereklidir. Merak edilen soruların yanıtlanması için yayınlanan ilanlarda, iletişim bilgileri yayınlanmıştır. Sorular bu adreslere gönderilerek detaylı bilgi alınabilir. Ayrıca iletişim bilgilerinin doğru bir şekilde verilmesi, iş görüşmesi için geri çağrılma durumunda doğru bir şekilde iletişim kurulmasını sağlayacaktır. Aksi takdirde kişiye ulaşılamayacaktır. En son gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın.